Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Adopt Me'ye başlıyoruz. Adopt Me! Sonunda artık Adopt Me'ye başlayacağız. Wow. Yok, bunu değiştirelim. Normal şu mavi yapalım ya. Bak, bu güzel. Arkadaşlar bugün Adopt Me'ye başlıyoruz. Adopt Me serisi bildiniz ha. Bakın gördüğünüz gibi Adopt Me'de. Bizim evimiz. Gördüğünüz gibi normal bir ev. Looking door, clean soul. Burada evinize yetki verebiliyorsunuz ve evinizi upgrade diyebiliyorsunuz. Bu mesela 400 falan bizim paramız şu anda en üstte ve bizim Adopt Me'yi Roblox'ta gördüğünüz gibi pet alacağız. Bu oyunun amacı sadece hayvan. Yani böyle hayvanlar alacaksın, hayvan yumurtaları alıp ve o hayvanlara bakacaksın. Ve karşında para kazanıyorsun. Burada hem oynuyorsun. Bakın arabalar alabiliyorsun. Ev geliştirebiliyorsun. Sonra burada hastane, yemek yeme. Yani nasıl diyeyim, gerçek hayatı almışlar bildiğim buna koymuşlar. Öyle bir şey. Gördüğünüz gibi bende daha yeni yükleniyor biraz şeyler. Bakın gördüğünüz gibi bunların hayvanları, efsanevi hayvanları var. Ve burada trade yapabiliyorsun. Yani takaslama. Mesela o bana bisikletini verdi diyelim. Ben de ona petimi verdim. Sonra bunu takası bisiklet bana veriyor. Ben de ona petimi veriyorum. Öyle oluyor. Yani böyle takaslamalar falan da var. Bayağı iyi bir oyun ya. Baksanıza. Güzel. Bu arada üstümüzü falan değiştireceğim ben. Yeah. O zaman durun bir videoyu durdurayım. Üstümü değiştirip geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz gibi elbisemi değiştirdim ve havalı bir adam oldum. Ve buna Roblox vermiyorum. Buradan böyle gördüğünüz gibi bunlardan bakın. Kostümlere gidiyorum. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Hayır. Hemen bir ilk o zaman ilk hazır mısınız? İlk hayvanımızı alalım. Biraz ekranı yakın. Ve böyle bir duruş aldım bakın. Böyle duruyor yürümediğinde. Böyle ninja duruşu. Gördüğünüz gibi bir köpek bize bir yumurta veriyor bakmamız için ve yumurta bizim oluyor ve yumurtaya bakacağız. Ne dediyse yapacağız yumurta. Mesela susadı diyelim, su içmek için onu götüreceğiz falan böyle yani. Ulan gel gidelim. Bu oyunda bize lazım olan arabalar da var. Böyle arabalar da oluyor. O arabalar sayesinde gidiyoruz. Bakın ninja zıplayışı. Vaa, ninja. Ama güzel oldu. Gidip hemen direkt araba alacağım. Kısa yoldan gidelim. Şöyle. Gördüğünüz bir dakika. <laughs> Yüklenmedi daha gör. Gördüğünüz gibi burada bisiklet var, motor var 400 liraya. Arabalar var böyle böyle. Bizim paramız yetmiyor. Bizim paramız sadece bu bisiklete yetiyor. 75 liraya. Güzel bir renkli almak istiyorum. Sarı alacağım. Sarı renkli aldım ve param 50 liram. Oyunda 50 lira 50 TL'm kaldı ve gördüğünüz gibi bizim egimiz yani hayvanımız acıktı. Bunu götürelim yemek yemeye ve gördüğünüz gibi ilk bisikletimizi de aldık.
Woohoo! 75 TL verdik. Şimdi 50 TL'miz kaldı. Para artık biriktiririz. Bir de gördüğünüz gibi Egg'imiz acıktı. Egg'imize böyle pizza hazırlayabiliyoruz. Oğlum ninjayım lan ben ne? Al pizzam pişiyor 10 saniye sonra. Susadın, banyo yap. Çüş. Ama şu anda bir egg'imiz açılmadı. Şu anda bakın. Bunu bak şu anda üstteki unhatchead yazıyor. Öyle bir şey. Bunu full yaptığımızda yumurtamız çatlıyor. Ve köpek mi, kedi mi, aslan mı, kaplan mı ne çıkıyor belli değil. Artık ne çıktığına bağlı. Hemen al bakalım yemeğini ye. Oo, asker oldu. Aslında başka bir şey ya görmüşüm, onu yapacaktım ama benim hani oyunda suratım kötü oldu. Bakın bu arada Egg'in dediklerini yaparsanız para kazanıyorsunuz. Mesela yemek istedi. Yemek verirseniz o size para veriyor. Gördüğünüz gibi bisikletimiz seni kaç şekil geldi. Ya yürümekten daha iyi arkadaşlar. Boşuna yürümeyelim. Ho. Yürümemize gerek yok. Boşuna yürümek istemiyorum. Çünkü çok gereksiz o. Hemen buradan da bir kahvemizi alalım. 2 lira. En ucuzundan almak istiyorum. Çünkü çok para harcamak istemiyorum. Bunu ben bir kere oynamıştım. Bu arada ben Roblox'a hesabımı değiştirdim yine. Ben çok hesap değiştiriyorum Roblox'a. Neden? Çünkü bazı bir şeyler denemeye çalışırken hatalar oluyor ve deneyemedim. Bir şey denedim, olmadı. Benim hem de Roblox hesabımda bir sorun çıktı, nedense anlamadım. Onun için bakın böyle pet, binilen petler de var. Mesela size binilen bir pet de çıkabiliyor ama o zor işte böyle. Arabalar alabiliyorsun. Artık yani böyle güzel şeyler yapabiliyor. Aa, arabasıyla itti beni adam. <laughs> Gel bakalım yumurtam. Bakalım ne çıkacak. Bakın çatlamasına az kaldı. Uhu. Ve ni. Bakalım şu anda Egg'imiz okula gelmek istiyor ve okulda öğreniyor. Bu arada gördüğünüz gibi bakın böyle maaşlar da geliyor. Benim mesela bisiklet paramı çıkarttım. Bir tane daha alabiliyorum ama boşuna almak istemiyorum. Bakalım duş almak istiyor. Tamam, duş alır. Bakın burada da artıyor. Burada insanlar peti var. Mesela ben de buraya K'ye yatırdım değil mi? Bakın başka insanlara yatırıyor. Ben kendi Egg'imi yatırayım. Bakın kendi Egg'im böyle yatabiliyor. Ve bunu da şöyle kucağıma da alabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorsun bu oyunda. Bu arada bu serinin devamı gelmesi istiyor videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı. Bu arada sınırsız yemek. Bakın şöyle sınırsız elmalar alın. Alın ya. Böyle hani yemek sonra yemek almanıza gerek kalmaz. Böyle bununla besleyin. Hani her yemeği yiyor bu arada. İlla ki pizza yemesine gerek yok. Sadece bakın şöyle bir yemek seçin, tamam mı? Üstüne tıklayın, burada feed var. Feed'e tıklayın. O yemek yemek atıyorsunuz. O da yemeğini yiyor. Dinliyor çünkü. Hemen binelim. Ah! Çatladı yumurtamız ve kedi çıktı.
Kedi mi oldu? Vay, kedi çıktı. Kediye gördüğünüz gibi böyle trik var. Böyle ona hareketler öğretebiliyoruz. Otur mesela, otur hareketi falan. Mesela ben ona hareket öğreteceğim. Şimdi eğitim hocasının yanına getiriyorum. Ve eğitim hocasına veriyorum. Ki evet bakın. Şu an kedim bakın bakın. Şimdi öğretecek kedimi. Diyor ki sit, oturmuyor bakın. Şu anda üzüldü kedim, anlamıyor hani kedi daha alıştırmalarda bakın. Aa yaptı bakın. Sit, oturdu. Bu da dedi ki iyi kedi diyor. Ya, oturmasını söyledi, otur dedi ve kedi şu anda eğitildi. Artık oturtabiliriz istediğimiz zaman. Gel gel. Bakın şimdi üstüne tıklıyorum. Trick'e tıklıyorum. Sit diyorum ve oturuyor. Böyle eğitebiliyorsunuz ama bunu sadece hani kedinizi geliştirmeniz gerekiyor. Kedim gel. Kedim gelmiyor. Gel. Kucağıma alamıyorum. Alamadım dedim, bir şey mi oldu lan kediye? Kedi ayarını bozdu kedinin. Kedinin gerçekten ayarını bozdu. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Kedimiz şu anda ne istiyor bilmiyorum. Bu arada kedimize şöyle şunlardan taktırayım. Bir tane küçük bir tasma takabilirim. Aa, kedimize küçük bir tasma taktım. Şapka bence yakışır mı? Bir bakalım mı? Oo, güzel oldu. Yani çok da şey olmadı bence ya. Yok ya. Kalsın. Yok, bunu da takmamıza gerek yok. Gel kedim. Gidelim. Kedi bir şey istemediği sürece yani bir şey yapamıyoruz. Böyle gezebiliyoruz. Oo, bakın burada pet shoplar, bir sürü şeyler var. Burada hediye var. Hediye alıyorsunuz ve bakın burada ne çıktıklarını gösteriyor. Şimdi bu var. 2 saat sonra bu gidiyor. Yani bu sandıklar, bunlardan bir tanesinden bu çıkıyor. Banana arabası çıkıyor. Muz arabası. Ha, o da zor çıkar yani. Boşuna almayın. Ben paramı vermek istemem. Uhu. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Ben hani Iron Man videoları çekiyordum Roblox. Artık onlar gelebilirdi ama 7 gün hani bir hafta 2 hafta falan gelmeyecek. Çünkü orada ceza yiyorsun. Ceza yedim nedense. 7 günlük kitlendim. 7 gün geçsin geliyor. Uhu, kedim. Kedim bakın dünya rekoru. Hadi bakalım. Kedim dur, kedim çık. Sen de mi geleceksin benimle? Hadi. Hadi. Dönsene ya. Dönmüyor. Hayır. Ay kedimiz susadı. Hemen hoppa. Ninja. Bu arada arabamızı ne kadar güzel park etmişiz. Hop, araba değildi ya. Araba da alacağız yakında be. Gel. Gidelim. Arkadaymış su içmesi için. Şöyle kahveciye yeniden gidiyor, yöneliyoruz. Bu sefer kahve 2 tane alayım ya. Boşuna bir daha gitmemize gerek kalmasın orada.
Geldim. Ninja. Ninja sezgilerimi kullanıp da geldim. Gel gel. Bu arada video dışında da oynayacağım lan, kedi düştü. Video dışlarında da böyle kasılmaya çalışacağım. Böyle iki tane alalım. Gel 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 kedim gel. Ben vereyim şöyle. Al iç. Bir tane daha fazladan çay aldım. Neden? Aa, iki, aa çayım varmış. Kazıklandım. Hayır. O zaman çıkalım hadi. Gel kedim. Ya bugün işte arkadaşlar bu bölüm gördüğünüz gibi hemen direkt bisiklet aldık kendimize. Kedi çıkarttık. Direkt ilk yumurtamızdan kedi çıkarttık. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve adamım da şekil olmaya devam ediyor. Sizi çok seviyorum. Bu videoya tam tamına 15 like gelsin. 15 like gelirse eğer bunun devamı direkt ikinci bölümü gelecek. Hemen bisikletimizi de buradan hop alıyorum. Nerede? Heh, aracımızı aldım. Ama hadi bakalım o zaman video sonunda evde pes et. Söyleyemiyorum. Ağzıma bin karış girsin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Sizi çok seviyorum. Bakın zıplıyorum sizin için. Hadi bye.